Canına.
313 model bu yazar kasayı buraya getirdim. Sizin rehin dükkanınız için biçilmiş kaftan.
Öyle mi?
Yani bir bakarsanız.
Rehin bırakmak mı istiyorsunuz, satacak mısınız?
Aa, satmak istiyorum. Bu yazar kasayı satmaya ve parasını alıp Teksas'taki erkek arkadaşımı görmeye karar verdim.
Kaç para istiyorsunuz?
2500 dolar istiyorum buna.
Haksız değilsiniz.
Hoş geldiniz.
Ama buna asla 2500 dolar vermezler. Size karşı dürüst olayım. Ben 500 doları zor veririm.
Vay canına. Ama bana 1000 dolar teklif ettiler.
Pazarlığa 2500'den başladınız.
Neden olmasın?
Daha büyüklerinden olsaydı, bana eski zamanları hatırlatsaydı verirdim ama sırf onun için kesinlikle öyle.
Sırf nostalji olsun diye mi? Peki en son kaça bırakırsınız?
750.
Sen kaç verdin?
500.
750.
500.